Gençler merhaba. Deneme serimize devam ediyoruz. 5. çap denemesi. Birinci soruyla başlayalım. Sürtünmeli yatay düzlem üzerinde K noktasından V hızı ile L'ye doğru hareket eden cisme hareket boyunca F kuvveti etki ediyor. Cisim L noktasından geri döndüğüne göre KL noktalar arasında cismin hız zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş arkadaşlar. Şimdi başlangıçta sürtünmeli olduğunu bize belirtmiş zaten. Sürtünmeye göre işlem yapacağız. Sürtünmenin harekete ters olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şurada Fs geriye doğru bir sürtünme olacak. Toplam F artı Fs'lik bir net kuvvetin etkisi altında hareket edecek gençler. L'ye geldiğinde tabii ki yavaşlayacak. Şuna şöyle yavaşlıyor diyebiliriz. Yavaşlar. Peki L'ye geldiğinde ne olacak? Bu sefer kuvvet sol tarafa doğru çekerken sürtünme hareketin tersi olan sağ tarafa doğru çekecek. İkinci durumda görüldüğü gibi şuradan anlıyoruz ki F eksi, hemen yazalım şöyle, F eksi Fs kadarlık bir net kuvvetin altında ne yapacak? Hızlanacak. Evet. Ama dikkat ederseniz sağ tarafa artı dediğimiz zaman sol tarafa eksi diyeceğiz gençler. Yani eksi yönde hızlanacağını söyleyebiliriz. A şıkkına baktığımız zaman birinci kısımda yavaşlar dediğimize göre A'yı direkt eledik zaten. B'ye baktığımızda tamam yavaşlamış ama hızlanması artı yönde olmuş. Bunu da eledik bakın. C şıkkına bakalım. Şimdi C şıkkında aynı ivmeyle yavaşlamış, aynı ivmeyle ters yönde hızlanmış. Hızlanırken yönünde sıkıntı yok ama bakın burada F eşittir M çarpı A yazdığımızda biz gençler kuvvetle ivmenin doğru orantılı olduğunu söylüyoruz. Yavaşlama ivmesinin daha hızlı olacağını üzerine etki eden net kuvvetin daha fazla olması dolayısıyla söyleyebiliriz. Yani örneğin 2A ivmesiyle yavaşladığını A ivmesiyle hızlandığını söyleyeceğiz arkadaşlar. Veya bir başka deyişle sürelerini de kıyaslayabilirsiniz. T sürede duruyorsa hızlanması 2T olabilir. Bu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman burada arkadaşlar V ile girdiğinde KL arasında yavaşlarken aynı hız vermiş. Dolayısıyla bu da olmayacak. Hızı ivmesi az olduğu için daha az olması lazım ters yönde. Aradığımız cevabın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. İkinci soru. Toprak ve Gamze aynı doğrusal yolda doğu batı doğrultusunda bisiklet sürmektedirler. Toprak doğu yönünde, Gamze batı yönünde hareket ettiğine göre yargılarından hangileri doğru olabilir demiş arkadaşlar. Doğu yönünü burası seçelim. Batı yönünü de burası seçelim. Şimdi bunlar hareket ediyorlar arkadaşlar. Gamze ve Toprak hareket ediyor. Veya tam tersi de olabilirdi bakın. Şöyle şurada çizersek bu Toprak, bu da Gamze de olabilirdi. Çünkü bize yönlerini belirtmemiş. Sadece şunu belirtmiş. Yani nerede olduklarını belirtmemiş. Sadece arkadaşlar toprağın doğu yönünde, Gamze'nin batı yönünde, toprağın doğu yönünde, Gamze'nin batı yönünde. Bana bu iki soru üzerinden öncüller söylemiş. Bakalım.
Toprak Gamze'yi batıya gidiyormuş gibi görür. Yani burada arkadaşlar hızın her iki durumda da bakın batı yönünde de gidiyormuş gibi görebilir. Doğu yönünde de gidiyormuş gibi görebilir. Hem hızlarının büyüklüklerini vermemiş hem de konumlarını vermediği için hem doğu yönünde hem de batı yönünde gidiyormuş gibi görebilecektir. Olabilir sorduğu için bakın direkt aldık. Hesap yapmadan direkt aldık. V bağıl hızımızın gözlenen eksi V gözlenen eksi V gözlemci şeklinde olduğunu bildiğimize göre yani buradan da direkt yapabilirdik bakın. Ancak konumlarını vermediği için, olabilirlik sorduğu için her ikisi de olabilir şeklinde ifade ettik. Aralarındaki uzaklık sürekli artar demiş. Bakın aşağıdaki şöyle bir durumu diyelim. Bir durumuna baktığımızda şurada iki durumu olsun. Bir durumunda gördüğümüz gibi aralarındaki uzaklık sürekli artacaktır. Bu da doğru arkadaşlar. Üçüncü öncüle baktığımızda aralarındaki uzaklık önce azalır sonra artar demiş. Görüldüğü gibi eğer iki durumu gibiyseler ne yapacaklar arkadaşlar? Önce aralarındaki mesafe azalacak. Sonra birbirlerinin geçtikten sonra Gamze sol tarafa, toprak sağ tarafa giderek önce azalacak sonra artacaktır. Üçü de alacağız. E şıkkı hepsi ikinci sorumuzun cevabıdır. Üçüncü soru. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda yay sabiti K olan yay serbest haldeyken X kadar sıkıştırılıp önüne kütlesi M olan cisim şekil 1'deki gibi konuluyor. Yay serbest bırakıldığında cismin yaydan ayrılma hızı V, kinetik enerjisi E oluyor. Aynı yaya özdeş bir yay şekil 2'deki gibi bağlanıyor. Sistem X kadar sıkıştırılıp önüne 2M kütleli cisim konuluyor. Şimdi arkadaşlar yay soruları karşınıza geldiğinizde iki tane formülümüz var. Bir tanesi F eşittir K çarpı X, hatta eksi K çarpı X. Bir tanesi de enerji yay potansiyeli 1 bölü 2 Kx kare. Şimdi buradan sorumuzu çözebiliriz. Bakın yaylarımız bağlanmış. Arkadaşlar yaylarımız iki şekilde bağlanıyordu. Hemen şöyle hatırlayalım. Bakın seri bağlanıyordu ve paralel bağlanıyordu yaylar. Seri ve paralel bağlanıyordu. Seri bağlandığı zaman benim işimi kolaylaştırdığı için K bölü N diyebilirsiniz. Şöyle K bölü N veya çarpımları bölü toplamları şeklinde yapabilirsiniz. 1 bölü K eşittir 1 bölü K1 artı 1 bölü K2 kaç tane varsa da yapabilirsiniz. Genelde aynı yayı bağlıyorlar. K bölü yay sayısına da bölebilirdiniz. Paralel olduğunda ise hepsini topluyorsunuz arkadaşlar. K1, K2 şeklinde topluyorsunuz. Şimdi bakın burada şundan bahsetmek istiyorum. Bazen şu şekilde verdiği zaman mesela şöyle düşünelim. Bakın mesela burada hani seri gibi düşünebiliyorsunuz ama bu da paraleldir arkadaşlar. Nereden anladık paralel olduğunu? Bakın ben size şunu söyleyeyim. Eğer bağladığım yaylar benim işimi kolaylaştırıyorsa, yani mesela şöyle düşünün. Ben bu yayları şöyle seri bağlasaydım uzayacağı için daha rahat uzatabilecektim ve işimi kolaylaştıracaktı. İşim kolaylaşıyorsa seri bağlıdır. İşim zorlaşıyorsa paralel bağlıdır arkadaşlar. Bakın burada ben bu X cismini sağ tarafa doğru çekersem diğer şöyle bir nolu ve iki nolu yay olarak düşünürseniz sağ tarafa doğru çekersem hem iki nolu yayı sıkıştırmak için zorlanacağım hem de bir nolu yayı çekmek için uzatmak için zorlanacağım. Dolayısıyla bu şekilde bağlı olması benim işimi zorlaştıracağı için arkadaşlar bu da Paralel bağlı olduğunu düşünebilirsiniz. Şimdi gelelim sorumuza. Burada direkt paralel olduğu zaten çok açık. Paralel olduğundan dolayı ben direkt 2K diyebilirim buraya arkadaşlar. Birincisi için direkt işlemimi yazacak olursam bakın. Şöyle şurada. Enerjimiz 1 bölü 2 K x kare. Bu enerjinin hepsini 1 bölü 2 m v kareye aktaracak. Dolayısıyla hızının v olduğunu ve enerjisinin de E olduğunu söylemiş. Bakın şuradaki enerjisine E dedim. Şimdi ikinci duruma baktığımızda 1 bölü 2 2K x kare yapacağım ve enerjisi de 1 bölü 2 2m v kare şeklinde olacak. Bakın şu ikiler zaten birbirini götürdüğünde birinci eşitliğin aynısını yaptığım için demek ki hızı değişmeyecek arkadaşlar. Hızının değişmediğini direkt anlayabiliyorum. O zaman A ve D şıkları gitti. 1 bölü 2 E iken 1 bölü 2 kx kareydi. K'yı 2 katına çıkardığımızda arkadaşlar enerjisi de 2 katına çıkaracak. Yani 2E olacak. Görüldüğü gibi A şıkkı doğru olan cevabımızdır. Dördüncü soru. Kütleleri 2M M olan XY oyun hamurları aynı yükseklikten yatay V ve 2V büyüklüğündeki hızlarla atılıyor. Oyun hamurları A noktasında çarpışıp kenetleniyorlar. Buna göre oyun hamurlarının A noktasından sonraki hareketi için ne söylenebilir demiş. Şimdi tam çarpıştıkları andaki momentumlarını bir yazalım. Tam çarpışma anında 2M kütleli X cismi tam çarpışma anında yatayda bir 2MV'lik momentuma ve düşeyde bir momentuma sahip olacak. Düşeydeki momentumla şimdi bilmiyoruz. Mesela atıyorum düşey atış yapıyorlar ya arkadaşlar. 5 metreden bırakılmış olsunlar. Sonuç olarak aşağı doğru yine bir V hıza sahip olsunlar. Yani sonuç olarak ben şurada şöyle P düşey diyelim hadi hiç burada yapmaya uğraşmayalım. Diğeri için de tam çarpıştığı anda yataydaki 2MV değişmeyecek. Onun da bir tane P düşeyi olacak arkadaşlar. Görüldüğü gibi 2MV, 2MV bunlar ortak olduğu için bunlar birbirini götürdüğünde ikisi çarpışıp kenetlendiğinde yukarıdan aşağı doğru bir atış hareketi yapacak. Yani aşağı yönde düşey atış hareketi yaptığını B şıkkının doğru olan cevabımız olduğunu söyleyebiliriz. Beşinci soru. O noktası etrafında dönebilen yatay düzlemdeki türdeş dikdörtgen levha şekilde gibi tutulmaktadır. Levhaya F1F, F2 6F, F3 10F, F4 6F, F5 8F olan kuvvetler ayrı ayrı şekildeki gibi uygulanıp levha serbest bırakıldığında yalnız biri levhayı dengede tutabiliyor. Buna göre levhayı O noktası etrafında dengede tutan kuvvet hangisidir demiş. Şimdi aşağı doğru ağırlığının G olduğunu biliyorum. Bu G bir tork yaratacak. Şöyle G'nin torku şeklinde söyleyebiliriz. Demek ki bunlardan bir tanesinin de torku G'ye eşit olmak zorunda arkadaşlar. Şimdi saat yönünün tersine döndürdüğünü biliyoruz. Bakın şöyle saat yönünün tersine döndürüyor G. Zaten 5F ile 6F'de yine saat yönünün tersine döndürdüğünü nereden anlıyorduk bu yön ifadesini? Şöyle dönme noktası ortada kalacak şekilde şöyle bir çember çizdiğimizde bakın saat yönünün tersine döndürüyor 6F. Zaten 5F de aynı yönde. Yine o da saat yönünün tersine döndürüyor. Yani F5 ve F2'nin aynı yönde döndürmesinden dolayı torklarının direkt yani buna eşit olamayacağını, döneceğini söyleyebiliriz. Bunları direkt eledik.
Şimdi F1 ifadesinin torkuna baktığımızda kaç oluyor? Şurası 2x, 4x, 2, 4, 2 kök 5 yapıyor. 2 kök 5 çarpı F şeklinde, Fx şeklinde söyleyebiliriz. F2'ye bak, F1 buydu. F3'e baktığımızda arkadaşlar 10F çarpı şöyle bakın uzaklığımız şurası 2x. Ne yapacak? 20 tane Fx yapacak. Diğerine baktığımızda ise 6 kere 4'ten F4 kuvvetinin de 24 Fx olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi buraya kadar sıkıntı yok arkadaşlar. Yalnız burada soruda bir eksiklik gördüm arkadaşlar ben. Ne o eksiklik? Görüldüğü gibi yani bunlardan bir tanesi dengede tutabiliyormuş diyor ama hangisi tutuyor söylememiş. Yani en az kuvvetle mi tutmak istiyoruz ya da nasıl tutulduğunu söylememiş burada. Yani ben çözüm videosunu izlediğimde çözüm videosundan da baktım hani hocamız acaba nasıl düşünmüş diye. Yine anlayamadım, anlam veremedim. Yani bu tutarsa diğerleri tutamaz, döndürür demiş. İşte bu tutarsa diğeri döndürür gibi bir ifade kullanmış. Bence arkadaşlar burada bir sıkıntı olabilir. Çünkü bakın ağırlığını tam olarak bilmediğimiz için hepsi dengede tutabilir. Yani ben en azından anlamadım. Eğer tam olarak 5. soruyu anlayan varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Bence 1, 3 ve 4 olabilir bu cevap. Yani sıkıntılı. Bana göre sıkıntılı bir cevap. Tabii insanız. Biz de göremeyebiliriz, anlamayabiliriz. Eğer anlayan varsa hocam şöyle olacak şeklinde söyleyen varsa yorumlarda konuşuruz. Yorumlara bekleriz arkadaşlar. 6. soru. Yalıtkan sürtünmesiz yatay düzlemdeki çembersel yörünge üzerine Q1, Q2, Q3 yükleri ve merkezi eksi Q yükü şekildeki gibi yerleştiriliyor. Çemberin merkezindeki eksi Q yükü serbest bırakıldığında 1, 2, 3, 4, 5 yönlerinden hangisini kesinlikle izleyemez demiş. Şimdi burada mantığımız şu. Birisi itecek, birisi çekecek. Hangi yöne gidebilir yani? Birisi ittirdi, ikisi de ittirdi şeklinde. Mesela Q1 ve Q2 ikisi de eşit çekip eşit ittirse bunların ittirme çekmesi birbirini götürüp Q3 yukarı veya aşağı itme çekme yapabilir. 1 ve 5 kesinlikle olabilir arkadaşlar. Yani 1 ve 5 kesinlikle izleyemez ifadesi izleyebilir yani. 1 ve 5'i eledik. Şimdi devam edecek olursak mesela şöyle düşünelim. 4 ile 3 arkadaşlar. 4 ile 3. Mesela 4 az bir şey çeksin. 3 az bir şey şöyle kendine çeksin. Bunların bileşkesini Q1'de çekerse Q1'inki daha büyük olduğu için yukarı doğru gidebilir. 2'yi de izleyebilir bakın. Aynı mantığın tam tersi. Q1 ile Q3 için bu az bir şey çeksin. Bu da az bir şey çeksin. Q2 daha fazla çeksin. Yukarı doğru da gidebilir. Ancak dikkat edeceğiniz üzere 4'e bakın. Dikkat edin şimdi. 4'e doğru gitmesi için arkadaşlar Q1 ve Q2'nin ikisinin 0 olması lazım itme çekmesi. Yani bu mesela çekecek, bu da çekecek diyelim. Bunlar birbirini 0 yapamaz.
Ya da ikisi de ittirdiğini düşünürsek yine bunlar birbirini sıfır yapamaz. Dolayısıyla arkadaşlar Q1 ve Q3'ün itme ya da çekme durumlarından bütün durumları incelediğimizde ikisininki sıfır yapmıyor. Dolayısıyla 4'ün de arkadaşlar olma ihtimalinin olmadığını, cevabımızın D şıkkı olduğunu ifade edebiliriz. 7. soru. Bir transformatörle ilgili verilen durumlardan hangisi gerçekleştirilebilir demiş. Unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir transformatörün sadece ve sadece devre içerisinde tek bir görevi vardır. Bu görevde gerilim düzenlemektir arkadaşlar. Bunun dışında herhangi bir işlevi yoktur arkadaşlar. Yani ne gücü yükseltebilir, ne doğru akımı alternatif akıma çevirebilir, ne alternatifi doğru akıma çevirebilir. Başka bir görevi yoktur. Alternatif gerilimdeki daha küçük gerilim elde edebilir. Doğru akıma çeviremez. Daha büyük güç elde edemeyiz arkadaşlar. Daha büyük güç elde etmek demek elektrik üretmek demek. Bunu da yapamaz. Sadece bir doğru olan cevabımızdır. 8. soru. Bir fizik öğretmeni hazırladığı simülasyon deneyinde dünya etrafında R yarıçaplı yörüngede dolanmakta olan ayın hareketini ekran üzerinde görüntülüyor. Daha sonra öğrencilerine ayın dünyaya uzaklığı şu ankinden daha büyük olsaydı, yani yarıçapının büyük olmasını söylüyor. E bağlanma enerjisini vermiş ve E potansiyel enerjiyi vermiş. Yani arkadaşlar bunları maalesef ezberleyeceğiz. Bağlanma enerjisi toplam enerjinin zıt işaretlisiydi. Yani eksi G büyük M küçük m bölü 2R toplam enerjiydi. Artı yaptığımızda bağlanma enerjisi oluyordu. Potansiyel enerjimiz de eksi G M M bölü R şeklinde ifade ediyorduk. Şimdi yarıçapın uzaklığın daha fazla olmasını istiyor. Uzaklık artarsa E bağlanmanın azaldığını söyleyebiliriz. Azalır, azalır, azalır. Diğeri için ise R'nin arkadaşlar artması şu değeri azaltır. Yani bu değer başlangıçta eksi 5'ti. Sonra eksi 2 olur bu değer. Yani eksi 2'nin daha büyük olduğunu söylediğimiz için artacaktır. Artar artar aldığımızda A şıkkı görüldüğü gibi 8. sorumuzun cevabıdır arkadaşlar. 9. soru. Bir eksen etrafında düzgün çembersel hareket yapmakta olan bir cisim için yargılarından hangisi yanlıştır demiş. Şimdi çembersel hareketi hemen düşünelim arkadaşlar. Şöyle çembersel hareket yapıyor bir cismimiz. Şöyle ipe bağlayalım. İpe bağlı eksen etrafında bir çembersel hareket yaptıralım arkadaşlar. Ne diyor? Net bir tork etkisinde kalırsa cismin kazandığı açısal ivme daima uygulanan net tork yönündedir. F eşittir m çarpı A'ya göre gençler bir kuvvet nereye bakıyorsa kütlenin yönü olmadığı için ivme de o yöne bakacaktır. Doğru bakın, bir de sıkıntı yok. Uygulanan net tork sabit ise cismin açısal momentumunda sabit kalır demiş. Arkadaşlar net tork yoksa diyeceğiz. Yani yoksa sabit kalır. Burada bir net tork var. Çünkü sabit bir net torktan bahsediyoruz. Dolayısıyla açısal momentumun sabit kalma durumu net torkun olmamasından dolayı olduğu için cevabımızı direkt bulduk. 3'e bakalım. Uygulanan net torkun yönü açısal momentumun yönüyle aynı olursa cismin dönüş açısal hızı artar. Evet, eğer ben arkadaşlar Sol tarafa doğru bir döndürme etkisi uygularsam görüldüğü gibi sağ el kuralına göre şöyle sağ elimizin dört parmağını buraya attığımızda baş parmağımız sizi gösterecek. Açısal momentumu da bu yönde, tork da bu yönde. Bu sefer hızlanır. Bakın doğru. Birim zamandaki açısal momentum değişimi cisme uygulanan net torka eşittir. Evet, birim zamandaki açısal momentum değişimi delta L bölü delta T ifadesinin torka eşit olduğunu biliyoruz. Uygulanan net tork sıfır olursa cismin açısal momentumu korunur. İkincinin tersini söylemiş bakın. Bu da doğru. Yanlış olan seçeneğimizin B şıkkı olduğunu ifade edebiliriz. 10. Bir cisim KL noktalar arasında genliği R olan basit harmonik hareket yapmaktadır. Cisim K noktasından O noktasına giderken hangileri azalır demiş. Arkadaşlar basit harmonik hareket için artık bütün sorularda bakın kullanıyoruz. Siz de bu mevzuyu artık adınız gibi bilin arkadaşlar. Unutmuyorsunuz. Köşelerde kuvvetimiz maksimum, ivmemiz kuvvet maksimum olduğu için maksimum. Görüldüğü gibi köşelerde F max, kuvvet A max, yine ivme maksimum şeklinde olacak. Hızımız ise denge noktasında maksimum olacak arkadaşlar. Denge noktasında kuvvetimiz 0 olacak, ivmemiz 0 olacak. Köşelerde de hızımız 0, hızımız 0 olacak. Şimdi nereden geliyor bu mantık? Arkadaşlar denge O noktası olduğu için zaten benim F max dediğimiz geri çağırıcı kuvvetimiz zaten dengeye çağırıyor. Dolayısıyla zaten dengede olan bir cismi dengeye çağıran bir kuvvet olmaz. Zaten dengededir çünkü kuvvet olmadığı için ivme de olmaz. Denge noktasında F ve A 0, ancak köşelerde ise anlık olarak duracağı için köşelerdeki hızımızın da 0 olduğunu söyleyebiliriz. Peki uzanım ne? Uzanım arkadaşlar cismin neredeyse cisim O noktasından 10'a çizilen çizgidir. Şöyle. Hatta bunun maksimumu genliktir. Dolayısıyla uzanım dediğimiz şöyle x ifadesi uzanım olarak karşımıza çıkacak. O noktasında ivme 0 oldu. O'ya doğru gelirken ivme azaldı. Momentum O'ya doğru geldiği zaman P eşittir mv idi. M sabit. O'ya doğru gelirken V arttı, V arttı, P arttı. O zaman azalanı aradığımız için 2'ye eledik. Uzanım da görüldüğü gibi burada bu şekilde cisim buraya geldiğinde, bakın cisim biraz daha yaklaştığında uzanım görüldüğü gibi biraz kısalacak. Uzanımın da azaldığını 1-3 D şıkkı 10. sorumuzun cevabı olduğunu söyleyebiliriz. 11. Çift yarıkta yapılan girişim deneyinde oluşan merkezi aydınlık saçak genişliğinin artmasını istiyor. Hangileri tek başına arttırılması gerekir demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın şuraya bir kaynak koyduğumuzda hatırlayalım hem mevzuyu. Buraya ışık düşürdüğümüzde arkadaşlar bu ışık burada iki tane dalga şeklinde oluşuyordu ve perde üzerinde arkadaşlar tam merkezde ortada bir aydınlık saçak A0 oluşuyordu. Kenarlarda da aydınlık karanlık aydınlık karanlık şeklinde oluyordu. Şöyle şunları karanlıkları çizelim bakın şöyle. Bir aydınlık bir karanlık bir aydınlık bir karanlık şeklinde desen oluşuyordu. Girişim deseni oluşuyordu. Şimdi ışığımızın dalga boyu lambda, ortamın kırıcılık indisi N, uzaklığımız L şeklinde yarık aralığımızın da şöyle yarık genişliğimizin de iki yarık arası uzaklığında D olduğunu söyleyelim. Delta X şu iki Saçak arası uzaklığın landalı dana olduğunu biliyorduk, öyle değil mi? Şimdi ben ne diyor? Şöyle düşünün. Saçak genişliğinin artmasını istiyoruz. Delta X'in artmasını istiyorsak dalga boyu ya da uzaklığı arttırmamız lazım. Işığın dalga boyunu arttıracağız. Bakın ekran ile yarık arasındaki düzlemin uzaklığını L'yi arttıracağız. Aldık. Ekran ile yarık düzlem arasındaki ortamın kırıcılık indisini arttırırsam delta X azaldığı için almayacağız. 1, 2 D şıkkı 11. sorumuzun cevabıdır. Süper iletkenlikle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Süper iletkenlik neydi gençler? Süper iletkenliğimiz belli bir sıcaklık değeri altında sıfır direnç gösteriyordu. Yani elektrik akımına karşı belli bir sıcaklık altında arkadaşlar hiçbir direnç göstermeyen biz iletkenlere süper iletken malzemeler diyorduk. Bakın ancak bu gerçekten düşük sıcaklıklar. Eksi 70, 80, 100, 150, yani o çok düşük sıcaklıklarda süper iletkenlik gösteriliyor. Oda sıcaklığında böyle bir arkadaşlar sıcaklık, yani süper iletkenlik üretilemedi. Yani bir doğru. Normalde çok iyi iletken olan bakır, gümüş, altın gibi maddeler süper iletkenlik özelliği göstermez. Bakın bunlar, yani her madde süper iletkenlik özelliği göstermeyecek. Yalnız mesela şöyle 0 Kelvin'de tüm maddeler süper iletkendir diyebiliriz ama sonuç olarak bunların süper iletken madde olmadığını söyleyebiliriz. Bazı maddelerin sıcaklıkları çok düşürülüp kritik sıcaklığa ulaştıklarında süper iletkenlik özelliği gösterilir. Evet, görüldüğü gibi bakın şu sıcaklığa kritik sıcaklık diyoruz. Belli bir sıcaklığın altında akıma karşı hiçbir direnç göstermiyorlar. Elektriği süper bir şekilde iletiyorlar. Süper iletkenlik diamanyetik özellik gösterir. Arkadaşlar süper iletken bir maddenin içerisine manyetik alan giremez veya bir başka deyişle manyetik alanı dışlarlar. Yani diamanyetik özellik gösterirler. Doğru. Süper iletkenlerin dirençleri sıfır olmadığı için üzerlerinden akım geçtiğinde bir miktar enerji ısıya dönüşür demiş. Hiçbir şekilde direnç göstermiyor dedik zaten. Bakın direkt yanlış. 12. sorumuzun cevabı E şıkkı olarak karşımıza çıkacak. Bu arada şu akımı aklıma gelmişken söyleyeyim. Diamanyetik özellik göstermeleri bu şekilde manyetik alanı dışlamaları Meissner etkisidir arkadaşlar. Burada aklınızda olsun. Manyetik alanı dışlamaları, içerilerinde manyetik alan bulundurmamalarının adı Meissner etkisidir. Buna da dikkat edelim. Süper iletkenlik arkadaşlar Cooper çifti sayesinde oluyor. Tip 1 ve tip 2 şeklinde iki tane süper iletken çeşidimizin olduğunu da ekleyerek devam edelim. 13. soru. Bir fotosele ayrı ayrı düşürülen K ve L ışıklarının oluşturduğu akım gerilim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. K fotonunun frekansı L fotonunun frekansından küçüktür diyor. Şimdi arkadaşlar bakın şu grafikte şu değerleri çok iyi bilmemiz lazım. Hatta şöyle grafiğimizi daha büyük çizerek bir şöyle kendimize grafik oluşturalım. Ve bu grafikte bakın arkadaşlar şu grafiğin burayı kestiği nokta maksimum değerdir. Ve bu maksimum değer arkadaşlar sadece akım şu maksimum akım sadece Işık şiddetine bağlıdır. Bir foton bir elektron söktüğü için arkadaşlar, bir fotonun şöyle bir foton bir elektron söktüğü için 100 foton düşürdüm. Hepsinin karşı levhaya çarpması, anoda çarpması ne kadarsa bakın Imax o kadar oluşacak. Dolayısıyla Imax'ımızın ışık şiddetine bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Şuradaki ise bakın şu I0 değeri ise arkadaşlar karşı levhaya ulaşabilenlerin sayısıdır. Bu da V kesme potansiyelidir. Tam şunun şöyle sabit olduğu yerde V doyma gerilimidir. Bu soruda V doyma ile ilgili bir şey vermemiş. Yani hepsini karşı anoda ulaştırmak için gerekli olan gerilim miktarı. V kesme de Einstein'ın fotoelektrik denklemi gereği EF eşittir E0 artı EK dediğimizde bakın. Atıyorum eşik enerjimiz 2 elektron volt olsun. 5 gönderdim. 5 elektron volt gönderdim. Kesme potansiyelim neyse işte mesela burada 3 elektron voltluk bir kesme potansiyelim var. Benim bunları durdurmak için arkadaşlar görüldüğü gibi buraya 3 elektron voltluk bir kesme potansiyeli uyguladığımı söyleyebilirim. Yani aslında sol grafikte şu ok işaretiyle yani kırmızıyla gösterdiğim karaladığım yerdeki mevzu bizim neyimizmiş arkadaşlar? Kesme potansiyelimiz veya elektronların maksimum kinetik enerjilerinin olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi yorumlayabiliriz arkadaşlar, artık her şeyi özetlemeye çalıştık. K fotonunun frekansı L fotonunun frekansından küçüktür diyor. Şöyle baktığımız zaman şu K şu L olduğunda elektronların aynı fotosel olduğu için aynı enerji burada aynı eşik enerjisi olduğu için arkadaşlar kesme potansiyeli düşük olan K'nın enerjisi de düşüktür. Yani enerji ile frekans doğru orantılı olduğu için E eşittir HF dediğimizden dolayı enerjisi düşükse frekansı da düşüktür. Doğrudur birinci öncül. İkinci öncüle baktığımızda K fotonunun ışık şiddeti. Işık şiddeti için yukarı bakıyorduk. Görüldüğü gibi I max'ımız K'nın daha büyük. O zaman ışık şiddeti de L'den büyük olacak. Doğru. 3'e baktığımızda K fotonunun dalga boyu L fotonunun dalga boyundan küçüktür demiş. Şimdi hatırlarsanız E eşittir HC bölü lambda dediğimize göre enerji ile dalga boyu ters orantılı. L'nin enerjisi daha fazlaysa dalga boyu daha azdır. Yani K'nın dalga boyu daha fazladır. Burada K'nınki küçüktür demiş. Almıyoruz. 1, 2 D şıkkı 13. sorumuzun cevabıdır. 14. soru. Aşağıdaki tabloda X ve Y atom altı parçacıklarının bazı özellikleri verilmiştir. Buna göre X ve Y parçacıkları aşağıdakilerden hangisidir demiş. Karşıt parçacığı vardır. Tamam. Hemen hemen hepsinin karşıt parçacığı var zaten. Buradan bir şey çıkmıyor. Temel parçacık diyor. Lepton olabilir, kuark olabilir. Bilemeyiz şu an. Yapılarında bir kuark ve bir antikuark. Bakın direkt zaten soruyu çözdürdü arkadaşlar. Bir kuark ve bir antikuark arkadaşlar mezonlarda vardır. 3 tane kuark var deseydi proton veya nötron diyebilirdim. Proton ve nötron arasındaki etkileşimi sağlar. Zaten direkt emin olmama sağladı. Bakın proton çekirdeğin içerisinde proton ve nötronları bir arada tutan mezonlardır arkadaşlar. Aracılığı sağlayan güçlü nükleer kuvvettir. Bunu sağlayan da mezonlardır. Dolayısıyla bakın B şıkkı direkt zaten kendini gösterdi. Y'ye baktığımızda tek başlarına serbest olarak bulunamazlar. Elektron tek başına bulabilir. Kuark kaldı geriye. B şıkkı doğru olan cevabımızdır.
Evet arkadaşlar, bir denemenin daha sonuna geldik. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Destek amaçlı gruplarınızda paylaşırsanız, arkadaş gruplarınızda WhatsApp olsun, Instagram olsun, Facebook olsun bize destek verirseniz arkadaşlar seviniriz. Sizin için uğraşıyoruz burada. Tek desteğimiz bizi duyurmanız. Kanalımızın daha iyi yerlere gelmesinde bize yardımcı olmanız arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.